Dur bir saniye. Ha, şimdi söyle canım.
Merhaba.
Evet. Bizim olay kartlarımız var. Olay kartlarımızı sizin için tekrar hazırlıyoruz ve çekiyoruz. Olay kartlarının arkasına standart cümlelerinizi mutlaka yazın ki e, sık sık çalıştığınızda unutmamanız ve size daima ipucu yaratması için.
Çocuk.
Renklendirdim ben de ayırt etsin diye.
Çocuk.
Evet, başlıyoruz.
Çocuk.
Parmak nerede?
Çocuk.
Evet. Çocuk.
Çocuk atlıyor.
Çocuk.
Havuzda.
Bekle, bekle.
Çocuk.
Parmağını kontrol et.
Çocuk.
Çocuk havuza atlıyor.
Çocuk havuza atlıyor.
Sonra
Sonra
elle, nerede parmak? Çocuk havuzda yüzüyor.
çocuk havuzda yüzüyor.
Parmak çok önemli. Mutlaka yaptığı işi takip etmesini ve parmak ucundaki nereyi gösteriyorsa orayla doğrudan göz kontağı kurmasını özellikle lütfen sağlayınız.
Çocuk yüzüyor.
Bekle. Çocuk önüne bak.
Çocuk havuzda yüzüyor.
Havuzda yüzüyor.
Öze öyle, öze evet değil, havuza gitti.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen ne zaman gördün beni?
Gördüm.
Aa, iyi düşün. Beni denizde görmüş olabilirsin. Havuzda değil.
Deze.
<laughs> Özlem öğretmen havuza girer mi?
Gitmez.
Nereye gider?
Deze.
Denize gider tabii ki. Oğlum biz adada yaşıyoruz.
Ben de ben deze gittim.
<gasps> Kim götürdü seni denize?
Annem.
Aman ya, ne kadar şahane bir şey. Sen de bu çocuk gibi denize yüzmek için denize mi gittin?
Evet.
O havuza gitti, sen denize mi gittin?
Evet.
Evet, kartlar üzerinden de onun günlük hayatını mutlaka sorgulamasını, bir paylaşımda bulunmasını sağlamanız artısına olur, değil mi?
Attı olsun.
Artı olur tabii ki. Bakalım ne geliyor? Bakalım, bakalım, bakalım.
Kız geliyor.
Hmm, kız geldi. Hadi söyleyelim.
Kız tohum ek tohumlarını to, tohum ekiyor.
Kız toprağa tohum ekiyor. Sonra, sonra kelimesi burada çok önemli.
Sonra sonra
Sonra kız tohumları
kız tohumlarını sürüyor.
tohumlarını suluyor. Evet, senin cümlen daha güzel oldu. Tebrik ederim seni. Ben tohumları diyorum, o hep tohumlarını diyor. Sahiplendiriyor çocuğu. Helal olsun oğlum sana. Aferin. Haklısın, sen haklısın. Sonra söyle bakalım.
Sonra
Sonra kızın tohumlarından
kızın tohumlarını Çiçekler var.
Çiçekler büyüyor.
Çiçekler büyüyor.
Evet. Sizin evde de tohum ektiniz mi?
Evet.
Kim yaptı?
Anne.
Aman. Sen ne yaptın peki?
Suladım.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, sizde tohumdan ne çıktı? Ne çıktı? Tohumdan ne oldu? Bak.
Karpuz.
Aa, çak ya. Benim oğlum karpuz ekmiş, karpuzları sulamış. Aferin sana. Benim de bir türlü tohumlarım yok. Bana tohum getirir misin?
Getirin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eker misin?
Ekerim tabii ki. Ne tohumu getireceksin bana? Hı? Ne tohumu getireceksin bana? Tamam, onlar evet orada dursun. Teşekkür ederim düzelttiğin için. Ne tohumu getireceksin bana? Düşün bakalım. Sen ne tohum ektin, onlardan getir.
Karpuz.
Karpuz. Bravo. Şimdi yeni kart gelsin. Tatam.
Çocuk, çocuk elini balonu aldı.
Çocuk. Evet, şimdi parmağımızla göstererek söylüyoruz.
Çocuk, çocuk, çocuk balonu eline aldı.
Çocuk balonu eline aldı. Hmm.
Şişecek.
Bilmiyoruz. Sonra çocuk balonu şişirmeye başladı.
Sonra çocuk balonu çok
Bu, önüne bak. Ne görüyorsan onu söyle. Bu arada gördüğü şeyden farklı şeyler anlatmaya başlarsa kesinlikle durdurmalısınız.
ço- çocuk
Çocuk önüne bak, önüne bak.
çocuk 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 balonu şişirdi.
Balonu şişirmeye başladı. Şişirmeye başladı.
Şişirmeye başladı.
Evet. Bakalım sonra ne yaptı? Oo! Çocuk balonu çok fazla şişirdi.
Çocuk balonu çok fazla şişirdi.
Sonra balon
Sonra patlıyor.
dinle.
Bum patlıyor.
<laughs> Evet. Balon bum diye patladı.
Balon bum patladı.
Senin balonun patladı mı hiç?
Patlamadı.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm, sizin balonları, sen balon şişirir misin?
Şişirdi.
Annen yardım eder mi sana?
Evet.
Hmm, ne kadar güzel. Ben de balonlarımı kendim şişiriyorum. Sen de büyüdüğün zaman balonlarını kendin şişireceksin. Değil mi?
Bana balon verecek mi?
<laughs> Pazarlığı baştan yapmıştık zaten. Ee, benim öğrencim daha önce benden su istemezdi. Başka e, balon ya da kalem istemezdi. Ama artık gayet rahat istiyor, değil mi?
Evet.
Harikasın sen. Sen benden kibarca istediğin zaman ben sana mutlaka veririm. Sen bana ne dedin? Bugün bana balon verir misin? Ne dedim? Bir daha söyle.
Sana söyle.
Bugün
Bugün balonum benimsin.
tabii ki çok kibar söylediğin için ve çok çalışkan olduğun için bugün balonu dersin sonunda sana verebilirim.
Evde olacağım.
Tabii ki evde oynayabilirsin. Şimdi bu kartlarımız yeni geldi. Daha hiç görmedi o. Bekle, bekle. Sırayla alacağız, tamam mı?
Gözü kapattı.
Öyle mi? Bir bakalım bakalım neler oluyor.
Aa, pisi sürüyor.
Aa! Parmak nerede? Çocuk hızlı bisiklet sürüyor.
Çocuk hızlı pisi sürüyor.
Hmm, hızlı sürüyor.
Hızlı gitmesin.
Doğru değil. Sonra
Sonra düştü.
çocuk bisikletten düşüyor.
Çocuk bisikletten düştü.
Sonra
Sonra
yaralandığı için ağlıyor. Söyle.
yaralı.
Sonra yaralandığı için ağlıyor.
Sonra yaracını ağlıyor.
Vay çocuğum. Aa, sonra annesi yaralarını tedavi ediyor.
Sonra annesi yaralı dede diyor.
Evet, sen bisikletten düştün mü hiç?
Düşmedim.
Emin misin?
Emi
Ben de tam tersi hatırlıyorum. Niye acaba? Bekle. Senin bisikletin var.
var.
Ve sen bu bisikleti sürüyorsun.
Sür.
Geçenlerde bisikletten düşmüş olabilir misin?
Düşmedim.
Eminsin.
Emin.
Son kararın.
Emin.
Peki, anlaştık. Söyle, ben hiç bisikletten düşmedim.
Hiç bisikletten düşmedim.
Ama bu çocuk düştü. Değil mi?
Düşmüş.
Peki, niçin bisikletten düştü? Çünkü bisikletini hı-
Çünkü hızlı sürüyor.
Evet, sen bisikletini hızlı sürer misin?
Sürme.
Ben yavaş sürerim.
Yavaş sürerim.
Ve çok dikkatliyim.
Çok detayları.
Aferin sana. Bravo. Teşekkür ederim. Her zaman dikkatli ol, tamam mı? Hızlı sürdüğün zaman bu çocuğun başına gelenler senin başına da gelebilir. Bunu istemeyiz, değil mi?
İstemem.
İstemeyiz. Benim oğlum çok dikkatlidir zaten.
Bak kolları açtı.
<laughs> Evet. Bundan bahsediyoruz. Şimdi bakalım o kolları açana kadar neler olmuş. Bir bakalım. Hmm, aa,
Yatmış.
parmacık nerede? Çocuk hasta olmuş.
Çocuk hasta olmuş.
Hmm, çocuk.
Ben hasta olmadım.
Aman, hiçbirimiz hasta olmayalım. Sonra
Sonra
doktor muayene etmeye gelmiş.
doktor muayene etti.
Bir daha düşün.
Çocuk doktor
Doktor Çocuğu muayene etmeye gelmiş.
Çocuğu muayene etti gelmiş.
Sonra
Sonra
doktor çocuğa ilaç vermiş.
doktor çocuğa ilaç verdiler.
Buraya bak. Sonra doktor çocuğa ilaç vermiş.
Sonra doktor çocuğa ilaç verdi.
Ve sonra
Ve sonra kolları açtı.
<laughs> çocuk iyi olmuş.
Çocuk iyi olmuş.
İyileşmiş.
İyileşti.
Geçmiş olsun çocuk.
Geçti olsun çocuk.
Evet, artık iyisin.
İyisin.
Sen de anlatmak ister misin? Herkes seni dinliyor bak. Onlara örnek olalım. Hadi baştan.
Çocuk hasta olmuş.
Evet, çocuk hasta olmuş. Geçmiş olsun çocuk.
Geçti olsun.
Sonra
Sonra
doktor çocuğu muayene
doktor çocuğa muayene
etmeye
ettire geldi.
gel. Evet, sonra
Sonra ilaç verdi.
bekle.
Sonra ilaç doktor ila, çocuğa ilaç verdi.
Doktor ço- vermiş. Sonra çocuk, evet, çocuk iyi olmuş.
Sonra iyi oldu.
Kollarını açıyor. Yaşasın diyor, iyileştim.
Yaşardı, iyileşti.
Evet. Sen hasta oldun mu?
Olmadı.
Olma. Hiçbirimiz hasta olmayalım. Hep iyi ve sağlıklı olalım.
Olmadı. İlaç içeceğiz.
Hasta olduğumuz zaman ilaç içebiliriz.
Ben ilaç içtim.
İçtin. Hmm. Hasta olmuş olabilir misin?
Olmadı.
Olmadın. Peki niçin ilaç içtin?
Çünkü
Çünkü burnun akıyordu.
hasta oldum. Bunu okudum.
Onu hastalıktan saymıyoruz. Bitirdik. Harika anlattın. Bunlar nereye gidecek şimdi?
Evet.
Evet. Bunlar eve gidecek. Annenle ablanla çalışacaksın. Tamam? Tamam, bekle, onları şimdi toplayacağım ben senin için. Çok teşekkür ederim.
Al.
Sağ ol, çok naziksin. Herkese hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Halana bir şey söylemek ister misin? Halası bizi düzenli izliyor başka bir yerde şu an, burada değil.
E,
Ne diyeceksin halana?
ders yaptık.
Halacığım, seni çok özledim.
Hala seni çok özledim.
Seni sevgiyle öpüyorum de.
Seni sevdim atıyorum.
<laughs> Evet, halam bunu izlediğinde çok şaşıracak. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.